Bu şeytan nasıl kandırıyor? Adem Aleyhisselam peygamber değil mi? Peygamber. Mevla Teala direkt aracısız olarak ya Adem sakın şu ağaca yaklaşma. O ağaca yaklaşırsan hüsrana uğrayanlardan olursun. Bu şeytan da aduvun mübin, senin apaçık düşmanın ha dedi mi demedi mi? Yani ben şimdi hafız değilim, hemen size Kur'an'da yerini bulamam. Araf suresindeydi herhalde. Dedi. Peki ona o ağacı yaklaşma diyen Allah'ken yaklaşma, yaklaşırsan hüsrana uğrarsın dediği halde yaklaş ya Adem ve oradan da ye. Çünkü Allah sana buraya yaklaşmamanın sebebi şundan sebep, yani seni buradan men etti ve vallahi billahi doğru söylüyorum diyen kim? Şeytan. Peki Adem Aleyhisselam Allah'ı dinleyip oraya yaklaşmamazlık mı yaptı? Yoksa şeytanı dinleyip yaklaştı mı? Hepiniz biliyorsunuz. Yaklaştı ve oradan da ısırır ısırmaz artık üstündeki bütün elbiseler soyuldu gitti. Kim onu o hale getirdi? Şeytan. Yahu Adem Aleyhisselam'a bu hale yaparsa ki bu peygamber ve bulunduğu mekan cennet. Allah bunu neden bize duyuruyor? Ey kullarım, tedbirli olun, aklınızı başınıza alın. Bakın bu şeytan öyle tehlikeli ki. Efendi Hazretlerimiz hep şöyle derdi. Arkadaşlar şeytandan siz baş edemezsiniz, edemezsiniz derdi ya. Ancak eûzü billahi mineşşeytanirracim. Ya Rabbi bu koymuş şeytandan ben sana sığınıyorum. Allah'a sığınalım ki o bizi muhafaza etsin. Karşındaki şeytan kolay bir şey sanmayın. Müthiş bir ilmi var. Ve öyle bir amel ederdi ki, öyle bir amel ederdi ki diyor, melekler gıpteyle bakarlardı. Bu nasıl bir kulluk ya? Yani böyle bir kul Allah'a ne kadar sevimlidir. Öyle sanıyorlardı. Fakat onun kalbinde hardal tanesi kadar veya zerre kadar ne kadarsa haset duygusu vardı. Allah onu ondan sebep sevmedi. Meleklere dedi ki Mevla malen, yani bak ben onun gerçek yüzünü size göstereyim. Mevla buyurdu ki Adem'e secde edin dedi. Bütün meleklere. Şeytan da içlerinde. O cin tayfasından biliyorsunuz. Hepsi etti. Neden ettiler? Emir büyük yerden geliyor. Yani lamıcımı yok. Fikir beyan etmene gerek yok. Emir büyük yerden geldiği için hepsi anında secdeye gitti. Şeytan dimdik kaldı. Mevla buyurdu ki sen niye secde etmedin? Ben emrettim. Dedi ki ben ona niye secde edeyim dedi. Ben ondan hayırlıyım. Yahu sana kimin hayırlı olduğunu soran mı var? Sen hayırlı mısın, hayırsız mısın diyen mi var? Mevla buyursaydı ki şeytana veya meleklere bana secde edin. Bakın arkadaşlar bunlar çok ince meseleler. Deseydi ki bana secde edin. Şeytan orada hepsinden daha önce şeytan eder miydi etmez miydi? Ederdi. Çünkü Allah'a secde etmek kolay. Ama ona edemedi. Neden? Nefsi ona ağır geldi.
Ben ondan hayırlıyım dedi, yediremedi. Ne oldu? Helak oldu. Allah dedi ki sana verdiğim o makamlardan, cennetin en yüksek makamlarındaydı. Melekler biz oraya ulaşamayız derlerdi. İn oradan aşağı dedi. İndirdi. Dedi ki bana bir süre ver dedi. Peki dedi, sana verdim süreyi. Mealen geçiyorum. Kısa kısa. Ne yapacaksın dedi. Dedi ki sen beni azdırdın ya dedi. Şuraya bak ya. Sen diyor beni azdırdın ya diyor. Allah Allah. Beni diyor azdırmana karşılık da bu Adem'in yüzünden olduğu için, yani şu yerde yatıyor Adem Aleyhisselam'a. Bundan sebep dedi. Sen beni azdırdın. Kendine hiçbir şey çıkarmıyor ya. Allah suçlu. İkincisi kim? Adem Aleyhisselam suçlu. Çünkü azdıran Allah haşa. Sebep olan da Adem Aleyhisselam. İşte dedi ben de bunun dedi zürriyetinden gelenlerin hepsini cehenneme sokacağım. Onun için arkadaşlar şeytandan sebep onun yoluna gidip de helak olanlar cehenneme gittiği zaman üzülmek lazım. Zaten cezasını çekiyor. Onda şey yok. Ama oh iyi oldu dememek lazım. Keşke kazansaydı demek lazım. Ya bunu diyebilirsin. Bu neden kaynaklanır biliyor musun? Bu senin kalbin güzelliğinden kaynaklanır. Eğer kalbinde hastalık varsa, maraz varsa iyi ki oldu dersin. Ama eğer yoksa ya keşke bu da Allah'ın emrince yaşayaydı. Güzel bir Müslüman olaydı. Helak etti kendini diyebilirsin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir defasında bir cenaze gidiyordu. Kalktı. Efendimizin gözlerinden yaş akınca sahabe-i kiram dediler ki ya Resulallah ona niye ağlıyorsun, o Yahudi? Efendimiz buyurdu ki ben de biliyorum Yahudi olduğunu. Ki bugün Yahudilerin yaptığı zulmü görüyoruz. Bak bunlara rağmen Allah'ım onlar da hidayet nasip edeceklerin varsa hidayet nasip eyle. Eğer hidayet nasip olmayacaksa varlıklarını ademe tebdil eyle. Çünkü Müslüman kardeşlerimize ne zulüm görüyor, yani görüyorsunuz yani. Ben de onun Yahudi olduğunu biliyorum dedi. Ama ateşe gidiyor dedi. Ben onun ateşe gitmesine üzüldüm dedi. İşte bir insan, insan olarak cenneti kazandığı zaman bu herkesi mutlu etmesi lazım. Hepimiz istemez miyiz ki bütün dünyadaki gayrimüslimi, Yahudisi, inansızı, neyse kimse hepsi Allah'a adam gibi kulluk yapsın ve cennete gitsin. Ya ne kadar güzel bir şey ama yok. Ne buyurdu? İbade hüsnü zan et, ol mükemmel. Kulları diyor kendinden üstün bil. Yani Müslüman olan insan gördüğün zaman ya eğer ki diyor senden yaşı büyükse bu adam benden büyük, benden daha çok sevap işlemiştir. Efendi Hazretlerimiz böyle derdi. Benden daha çok sevap işlemiştir. Onun için bu benden makbuldür diyebilmelisin. Eğer senden diyor küçükse ya bu adam benden küçük, benim kadar günah işlememiştir. Çünkü yaşı müsait değil. Yine bu adam benden üstün görmek lazım. Ama arkadaşlar günümüzün şartlarından mıdır nedir? Mesela 90'larda Efendi Hazretlerimiz Sultan Selim'de sohbet ederken O zaman çok bir farklıydı ya. Sıkıntılar vardı, darlık vardı, çile vardı, eziyet vardı. Ama acayip bir lezzet vardı. Yani o gittikçe, gittikçe, gittikçe azaldı, azaldı. O cemaatin içindeki o nasıl diyeyim size? Zaten benim o zamanki tanıdığım insanların hepsi ahirete gitti. Geçen şehitliğe gittim. Abi baktım tanıdıklarımın hepsi orada. Sonra geriden gelenleri ben çok tanımıyorum. O zaman daha bir başkaydı. İnsanlar mesela ihvan birbirine olan sevgisi, muhabbeti çok fazlaydı. Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Yani ben sizi de üzmemek için böyle biraz düşünerek konuşuyorum. Niye sohbetlerime ara verdim? Çünkü ne konuşacağımı bilmiyorum. Yani ikide bir de birisi geliyor. Sen hangi taraftansın? Ya bu işin tarafı mı var ya? Biz hepimiz Efendi Hazretlerimizin ihvanlarıyız. Rahmetli Efendi Hazretlerimizin damadı Hızır Hoca bu işi becerenlerden aşikar gördüm. Yani ilk dersimi zaten o vermişti benim. Bir saat insan oturup da tarikat anlatılır mı ya? Bir saat. Ve Fatıma abla geldi. Efendi Hazretlerimizin biricik kızı, tek kızıydı zaten. Dışarıdan seslendi. Hızır Efendi ben geldim, bir yere gidecekler dedi. Fatıma biraz otur dedi. Çok mühim işim var, geleceğim dedi. Ya hanımı dışarıda bir saatten fazla bekletti, bana tarikat anlattı. Şu anda bütün hocalar bakın başımın tacıdır. Soruyorum size, hangi hoca seni alacak karşına da bana bir tanesini söyleyin. Bir saat sana tarikat anlatacak, hanımı da dışarıda bekleyecek. Ben yapmam. Bak ben hanımı bekleterek sana da 2 saat tarikat anlatmam. Arkadaşlar ne oldu bize? Mısır'a gittim. Ha bu bir hafta önce Mısır'dayım. Bizi götüren rehber orada Tamta diye bir şehir var. İmam Şafii Rahimullah'ın kabrini de ziyaret etmek nasip oldu. Büyük bir zat. Ahmet Bedevi Hazretleri. Ben sadece Yasin-i Şerif okuyordum. O caminin imamı da büyük bir alim. Zaten ödüm koptu ki namazda sen kıldır diye. Akşam namazıydı, Allah'tan ki demedi. Tabii ben de biraz oyalandım. Çünkü büyük bir alimmiş, Mısır alimi. Kur'an biliyorsunuz Mısırlar okuyor bu işin, yani erbab onlar. Bizi çok da güzel ağırladılar. Böyle özel bilgi alaka gösterdiler. O alimle az buçuk böyle bildiğim kadarıyla Arapça konuştum. Dedi Nakşi mi? Nakşi dedim. Türkiye dedi, Türkiye dedim. Dedim Şeyh Mahmud'u tanır mısınız? Mahmud Efendi. Ala ra's. Başımın tacı diyor. Baş tacı Mahmud Efendi. Ne kadar insanın hoşuna gidiyor. Yani Efendi'yi tanıması ne kadar insanın hoşuna gidiyor. Yahu kim tanıttı onlara onu? Allah tanıttı. Sen daha Türkiye'de Mahmud Efendi'yi şeyh olarak kabul etsen ne olur, etmesen ne olur? Tam Mısır'daki hiç ismini bile duymadığım şehirdeki bir caminin imamı diyor ki başımın tacı diyor Mahmud Efendi. Bu kadar sevgiye bak, böyle bir muhabbet. Kim yaptı bunu? Allah yaptı. Bir gün Yelkenci Hocam beni ve Efendi Hazretlerimizin kardeşi İsmail Hoca'yı iftara çağırdı. Bak dinleyin.
Ondan sonra da İsmail Hocama dedi ki hocam namaz, İsmail Hocam da Mismarcı Camisi'nde imamdı. İsmail Hocam biraz manevi olarak sıkıntıları vardı. Efendi Hazretlerimiz yakından hepsinde bu vardı. Çünkü buyurdu ki bir defasında bana dedi bu aşağıdaki kilise büyü yapıyor fakat bana tesir etmediği akrabalarımın hepsine diyor. Efendi Hazretlerimizin birinci derece yakından hepsinde bu sıkıntı vardı. Ama dedi Allah onlara büyük müjdeler vaat ediyor. Bak büyük müjdeler. Bunu da yeğeninden dinlemiştim. Dedi ki hocam, Yelkenci hocam, İsmail hocamı çok severdi. Dedi ikimizi çağırdı. Bir onu bir de beni. Beraberdik. İsmail hocam zaten çok böyle kalabalık ortamı sevmez. Herkesin anlaşamaz. Beni de sevdiği için İsmail hocam da biliyor. Dedi ki hocamdan seni iftara çağırdım. Ramazan. Hocam namazı kılıp öyle mi eve geçelim? Yoksa namaz evde mi kılalım dedi. O da dedi ki evde kılalım dedi. Evde kıldık namazı. Yelkenci hocam imam oldu. Namazı kıldık. Sonra peşinden sünneti kıldık. İki rekat evvabin namazı kıldı İsmail hocam. Ben de iki rekat kıldım. Sonra İsmail hocam Efendi Hazretlerimizin kardeşi. Rahmetli oldu biliyorsunuz. Geçti sofranın başına oturdu. O geçince ben de geçtim. Efendinin kardeşi geçiyorsa ben haydi haydi geçerim. İki rekat ben de kıldım. Ondan ben daha takva değilim ya. Oturdum. Fakat yemiyor. Oturuyor. Ben de oturuyorum. Yelkenci hocam ne yapıyor? O da namaz kılıyor. Evvabin kılıyor. Bir kıldı, iki kıldı, üç kıldı. Biz de oturuyoruz. Ezan okundu yani. Namaz kılındı. Şey dedi ki İsmail hocam. Ya Salih dedi. Bu ne kılıyor dedi. Hocam evvabin kılıyor. Kaç rekat kılıyor bu dedi ya. Teravih mi kılıyor dedi bu. Dedim hocam isterseniz biz yiyelim. Öyle, biz öyle deyince zaten Yelkenci Hoca Allah bilir. Fatiha'dan sonra Zamm-ı Sure'de okudu mu bilmiyorum. Öyle bir kıldı ki yani bir düşünün yani nasıl kıldığını. Hemen kıldı. Hocam dedi siz başlasaydınız dedi. Ben yani siz başlarsınız diye dedi evvabin. Yahu dedi ev sahibi sofraya oturmadan yemek yenir mi dedi. Şu ahlaka bak ya. Ondan sonra bu olay bitti gitti. Ben tabii güldüm. Yelkenci Hoca bana dedi ki Salih dedi. Bu Efendi Hazretlerimizin dedi damarından gelenler var ya dedi. Acayip bir ahlaka sahip. Şu edebe bak dedi ya. Ben dedi güya hocayım. Ve üniversite mezunudur Yelkenci Hocam. Bir de dedi üniversite okumuşum aklımca. Yani şu dedi aklımın ucuna bile gelmedi. Şu İsmail Hocam'daki şu düşünce var ya dedi. İşte bunların ailesinden gelen bir gen bu dedi. Yani bu ince düşüncelicilik, bu efendilik. Bu arkadaşlar Efendi Hazretlerimizin babası nerede yatıyor? Cennet-il Mualla'da. Peki onun babası nerede yatıyor? O da Cennet-il Mualla'da. İşte böyle bir soydan gelen aman ha sevgide noksanlık etmeyin. Hiç kimseye sakın ha sakın iki tarafta, yani iki taraf oldu şimdi maalesef, hiç laf söylettirmeyin. Her iki tarafa da. Çünkü iki tarafta laf söylenecek hoca yok.
Hepsi baş tacı, hepsi çok kıymetli, hiç kimsede bulunamayacak hazineye sahip hocalarımız. Hepsi. Her iki tarafa da laf söyleyen olursa arkadaş ben o şeylere girmiyorum, lütfen gıybet etmeyelim. Bu gıybet arkadaşlar. Bunu kim yaparsa yapsın Allah aşkına ne olur. Birbirimizi ikaz edelim. Tatlılık ikaz edelim. Biz öyle bir güzel cemaat ki Efendi Hazretlerimiz bizi öyle bir ince dantel gibi işledi ki hiçbirine laf söylenmez. Hepsi birbirinden pırlanta. Allah razı olsun hepinizden. Vallahi bütün samimiyetimle bunu size konuştum. Bu da sevgiyle alakalı.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.